Ankara sokaklarında dün akşam aslan paniği yaşandı. İddiaya göre aslan parktan kaçtığı belirtilen bir aslan başkentin sokaklarını turladı. Görüntüleri de güvenlik kameralarına yansıdı. Park yöneticileri iddiaları reddediyor. Kameraya yansıyan hayvanın bir köpek olduğunu iddia ediyor. O görüntüleri ekranınıza getirelim, kararı siz verin.
Şunlar da pençe izi galiba.
Yerimiz böyle değildi. Tabii tabii pençe izi.
Aslan Parkı'nla arkadaşlarımın evin arası iki yüz iki yüz elli metre. Aslan kaçıyor, bahçesine giriyor. Gündüz kaçsaydı ne olurdu? İnsanları parçalardı.
Görüntülerin adresi Ankara'nın Gölbaşı ilçesi. Çevre sakinlerinin şikayeti üzerine mühürlenen Aslan Park'tan kaçtığı iddia edilen aslan bölgede yaşayanları korkuttu.
Burada şey var, aslan var dedi, sakın çıkma. Tabii korkar. Yani şey korkmaz olur mu? Şey, aslandır. Bir köpek gibi sevemezsin onu. Bir yaşından büyük bir aslan.
Hayvanların tahliyesi için verilen sürede kafesten bir aslanın kaçtığı iddia edildi.
Gece boyu zaten hep bağırıyorlar, kükrüyorlar. Yani her gece öyledir. beş altı ay önce de maymun girmişti aynen yine bizim bahçeye. Ee, şu arkadan da şeyi kırmış, ağaçları kırarak çıkmış.
Ancak Aslan Park'ın işletmecisi görüntülerdeki hayvanın aslan değil köpek olduğunu iddia etti.
Buradan geçen bir tane köpeğe çekmişler. Öyle aslan kaçma falan kesinlikle yok. Çünkü aslanlarımız hepsi içeride. Öyle bir görüntü yok. Sadece polis de geldi, tutanak tuttu. Aslanların içeride olduğunu tespit ettiler. Kaçan aslan geri gelir mi? Gelmez. Köpek değil ki gelsin.